Cumhuriyet Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu kutlamak amacıyla her yıl 29 Ekim'de coşkuyla kutlanan ulusal bir bayramdır. Bu özel gün, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edildiği 29 Ekim 1923 tarihinin anısına kutlanmaktadır ve Türk milletinin egemenliğini, bağımsızlığını ve modernleşme yolundaki kararlılığını simgeler. Cumhuriyet'in ilanı, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışı ve Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasının ardından Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleşmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasının ardından Anadolu topraklarında bir kurtuluş mücadelesi başlatılmış ve bu mücadele, işgalci kuvvetlerin yenilmesiyle sonuçlanmıştır. 1923 yılına gelindiğinde, Mustafa Kemal ve arkadaşları, Türkiye'nin geleceğini şekillendirmek ve modern bir devlet yapısı kurmak amacıyla Cumhuriyeti ilan etmişlerdir. Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle, Türkiye'de saltanat yönetimine son verilmiş ve egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ilan edilmiştir. Bu, Türkiye'nin yönetim yapısında köklü bir değişiklik anlamına gelmekteydi. Artık padişahın yerine, halkın seçtiği temsilcilerden oluşan bir meclis ve devletin başında bir cumhurbaşkanı bulunacaktı. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı olarak seçilmiş ve ülkenin modernleşme sürecini başlatmıştır. Cumhuriyet Bayramı, ilk kez 1925 yılında resmi olarak kutlanmaya başlanmıştır. Bu tarihten itibaren, her yıl 29 Ekim'de Türkiye genelinde ve yurt dışındaki Türk temsilciliklerinde coşkulu törenler düzenlenmektedir. Bayram, Türk halkı için milli birlik ve beraberliğin simgesi haline gelmiş ve Cumhuriyet'in kazanımlarının hatırlanması için bir fırsat sunmuştur. Özellikle başkent Ankara'da düzenlenen resmi törenler ve geçitler, Cumhuriyet Bayramı'nın en önemli etkinlikleri arasında yer almaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri, öğrenciler, sivil toplum kuruluşları ve halkın katılımıyla gerçekleştirilen bu etkinlikler, her yıl milyonlarca insanı bir araya getirmektedir. Cumhuriyet Bayramı, aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının, modern Türkiye'nin temellerinin anılması ve korunması açısından da büyük önem taşımaktadır. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in ilanından sonra başlattığı reformlarla, Türkiye'yi modern, laik ve demokratik bir devlet yapısına kavuşturmayı hedeflemiştir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınması, eğitimde yenilikler, hukuk sisteminin modernleştirilmesi ve sanayileşme gibi adımlar, bu dönemde atılmış ve Türkiye'nin çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşması için çalışılmıştır. Cumhuriyet Bayramı, bu kazanımların ve Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonunun anıldığı bir gün olarak da öne çıkmaktadır. Türkiye'de Cumhuriyet Bayramı, tüm devlet daireleri, okullar ve özel kuruluşlar tarafından resmi tatil olarak kutlanmaktadır.
Bu özel günde, kamu ve özel sektördeki çalışanlar izinli sayılmakta, öğrenciler okullarında Cumhuriyet Bayramı temalı etkinlikler düzenlemekte ve halka açık alanlarda konserler, havai fişek gösterileri ve kutlama törenleri yapılmaktadır. Özellikle büyük şehirlerde, bayramın coşkusu meydanlara taşınmakta ve halkın katılımıyla görkemli kutlamalar yapılmaktadır. Cumhuriyet Bayramı'nın 10. yılı, 1933'te büyük bir coşkuyla kutlanmış ve bu kutlamalar, Türkiye Cumhuriyeti'nin modernleşme yolundaki kararlılığını tüm dünyaya göstermiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yapılan bu kutlamalar, Cumhuriyet'in temel ilkelerinin halka aktarılması ve benimsetilmesi açısından büyük bir önem taşımaktadır. Cumhuriyet'in 50. yılı, 1973'te, 75. yılı ise 1998'de yine büyük törenlerle kutlanmış ve 2023 yılında Cumhuriyet'in 100. yılı için de ülke genelinde büyük hazırlıklar yapılmıştır. Cumhuriyet Bayramı, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinin ve çağdaşlaşma sürecinin en önemli dönüm noktalarından biri olarak her yıl coşku içinde anılmaktadır. Bugün, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için milli birlik ve beraberliği, modern Türkiye'nin temellerini ve Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonunu hatırlatan bir bayram olarak büyük bir anlam taşımaktadır. Türk milletinin, geçmişten bugüne egemenlik ve bağımsızlık mücadelesini onurlandırdığı bu özel gün, her yıl 29 Ekim'de coşkulu törenler ve etkinliklerle kutlanmaya devam etmektedir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tür faydalı içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.